Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Yengeç burçları, Temmuz'un son günlerinden Ağustos'un ilk haftasına geçerken, gökyüzü sizler için derin duygusal uyanışlara, içsel yön değişimlerine ve ilişkisel farkındalıklara sahne olmaya hazırlanıyor. Güneşin Aslan burcundaki güçlü konumu, sizi iç dünyanızdan çıkarıp sahneye davet ediyor. Belki de uzun süredir bastırdığınız o ifade arzusu, bu hafta ses bulmak istiyor. yirmi dört Temmuz'da gerçekleşen Aslan yeni ayının etkisi hala çok güçlü. Bu yeni ay, sizin için özellikle maddi kaynaklar, özdeğer, yetenekler ve içsel özgüven başlıklarında yepyeni bir sayfa açtı. Şimdi ise bu yeni ay etkisinin altyapısını oluşturduğu günlerdeyiz ve bu hafta boyunca o ekilen tohumların yavaş yavaş filizlendiğini fark edeceksiniz. Güneş, Merkür ve Venüs'ün Aslan burcundaki geçişiyle birlikte hem özgüven hem de iletişim diliniz güçleniyor. Artık bir şeyleri söylemekten çekinmeyecek, varlığınızı daha net bir şekilde ortaya koymak isteyeceksiniz. Ancak bu, her şeyin kolay olacağı anlamına gelmiyor. Özellikle Mars'ın Başak Burcu'ndaki yerleşimi, zihinsel yorgunluğu ve detaylarda boğulmayı beraberinde getirebilir. Bu hafta, kendim için ne istiyorum sorusunun cevabını bulma çabanız, kariyer hedeflerinizi ve ilişkisel dengenizi etkileyebilir. Ayın haftalık hareketleri, içe çekilme, duygusal kabuklarınızı yeniden gözden geçirme ve sevdiklerinizle kurduğunuz bağları sorgulama yönünde sizi harekete geçirebilir. Özellikle haftanın ikinci yarısı itibariyle geçmişe ait bazı durumlar tekrar gündeme gelebilir. Ancak bu defa farklı bir bilinçle bakma, yarım kalanları tamamlama ve kendi içinizdeki bazı soruları cevaplama gücünüz var. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sevgili Yengeç Burcu, yirmi sekiz Temmuz üç Ağustos iki bin yirmi beş haftası başlıyor. Gökler, seni bu hafta yumuşak bir kabuktan çıkarıp, içindeki gücü dünyaya tanıtmak üzere hazırlıyor. Yengeç Burcu olarak, sezgisel zekin, içsel hassasiyetin ve korumacı doğan seni genellikle iç dünyanda tutar. Ancak bu hafta, gökyüzündeki dinamikler öyle güçlü çalışıyor ki, artık sahne senin. Aslan burcundaki Güneş ve Merkür kavuşumu, finansal özgüveninle, ifade tarzının buluştuğu yerde güçlü bir yankı yaratıyor. Bu hafta sadece konuşmak değil, söylediklerinin ardında durmak, sadece hissetmek değil, hislerinin eyleme dönüştüğü anlar ön planda olacak.
Çünkü evren, seni artık içsel dünyandan alıp görünürlük sahasına çıkarmak istiyor. İş ve kariyer. İş alanında bu hafta geçmiş aylardan gelen sıkışmaların çözülmesi, özellikle de ertelediğin kararların nihayet somut bir forma kavuşması mümkün. Eğer bir kurumda çalışıyorsan, yöneticilerinle ya da ekip arkadaşlarınla kurduğun iletişimde bu hafta sesin daha çok duyulacak. Pazartesi ve salı günleri, geçmişten kalan dosyaları kapatma, yarım kalan işleri toparlama açısından oldukça güçlü. Özellikle çarşamba günü, ayın terazi burcuna geçişiyle birlikte denge kurma ihtiyacın artıyor. Belki de ilk defa kendimle işim arasında nasıl bir köprü kuruyorum diyeceksin. Çünkü bu hafta hem kariyerin, hem psikolojin, hem de ailevi sorumlulukların arasında bir denge oyunu başlıyor. Parasal anlamda bu hafta seni rahatlatacak bazı gelişmeler mümkün. Özellikle Merkür'ün konumu, birikim yapmak, değer yaratmak, sahip olduklarını korumak üzerine önemli farkındalıklar getirebilir. Birikim yapma isteğin, geçmişteki eksikliklerin telafisini sağlamaya yönelik olacak. Ancak dikkat etmen gereken önemli bir nokta var. Aslan enerjisi bazen gösterişe yönlendirebilir. Paranı dışsal imajı destekleyen şeylere harcamak yerine, uzun vadeli yatırımlara yönelmek bu hafta senin için gerçek kazanç olacaktır. Cuma ve cumartesi günleri ani harcamalara dikkat. Mars ve Uranüs'ün oluşturduğu bazı gergin açılar, özellikle teknoloji ya da evle ilgili harcamalarda ani kararların pişmanlığa dönüşmesini tetikleyebilir. Aşk ve duygusal hayat. Aşk hayatında bu hafta iç dünyanda çok şey hissedip dışarıya çok azını yansıtabilirsin. Özellikle ilişkisi olan yengeçler için partnerle derin bağlar kurmak, geçmişte yarım kalan konuşmaları tamamlamak adına ideal bir atmosfer var. Ama burada da dikkat, Merkür Aslan'da kendini net ifade etmeni istiyor. Susmak, geri çekilmek, nasıl olsa anlar demek bu hafta işe yaramaz. Yalnız olan yengeçler içinse Venüs'ün etkisi özellikle hafta sonuna doğru ihtişamlı, karizmatik bir enerjiyle yeni tanışmalar getirebilir. Ancak bu tanışmalar gösterişli ama geçici mi, yoksa derin ama yavaş ilerleyen mi olacak? Bunu ayın Akrep Burcu'na geçişi belirleyecek. Hafta sonuna doğru duygular derinleşecek, sezgilerin güçlenecek. Bu da sana görünmeyeni fark etmeye gücü verecek. Eski ilişkilerle yüzleşmeler, kapatılmamış defterlerin açılması, neden olmadı sorularına gelen rüyalar. Bu hafta kalbinin derinliklerinde çok fazla cevap bulacaksın. Bu hafta sana en çok şunu söylüyor evren. Geçmişin seni tanımlamasına izin verme. Geçmiş, sadece üzerine inşa edeceğin bir temeldir.
Yani bu hafta geçmişle barışmak, iç dünyanda güven alanı oluşturmak, aileden gelen kök korkularla yüzleşmek açısından çok kıymetli. Aileyle ilgili meseleler, özellikle çocukluk anılarından gelen travmalar veya anne baba figürleriyle kurulan ilişkiler, bu hafta duygusal hafızada kendini gösterebilir. Ama unutma, ayın haftalık seyri, özellikle hafta sonuna doğru seni içsel bir yeniden doğuşa çağırıyor. Ben kimim? Sorusunu yeniden ve çok daha güçlü şekilde yanıtlayabileceksin. Evde düzen kurmak, taşınmak, yerleşmek, evle ilgili yatırımlar yapmak ya da evde huzuru yeniden inşa etmek gibi temalar gündeme gelebilir. Aile büyüklerinden biriyle ilgili gelişmeler veya sorumluluklar alınabilir. Bu haftaki astrolojik etkiler, ailenin merkezinde daha çok rol almanı, ancak bu rolde kendini ihmal etmemen gerektiğini söylüyor. Hafta ortasında aileyle yapılacak konuşmalar ya da alınacak kararlar uzun vadeli etkiler taşıyabilir. Bu hafta gökyüzü senden iç dünyanla dış dünyan arasında bir köprü kurmanı istiyor. Yani artık sadece hissetmek değil, hissettiklerini ifade etmek, sadece korumak değil, sınır koymak, sadece güvenmek değil, güvenin kökenini sorgulamak zamanı. Ve en önemlisi, hayatındaki hiçbir şey artık tesadüf değil. Her şeyin senin büyümen için planlandığını fark ettiğin anda, kaderin el yazısı bile senin kaleminden çıkıyor. Yengeç Burcu, bu hafta senin için hem sahnede olma hem de kendi kalbinin sesini duyma zamanı. İçindeki sezgisel bilgelik seni yönlendirecek. Eylem ve sezgi birleştiğinde hayatının en güçlü kararlarını alabilir, en derin bağlarını kurabilir ve en sağlam adımları atabilirsin.